Dünya İnsan Hakları Günü'nü unutmuyor ve haklarımızı öğreniyoruz.
Herkes ırk, renk, cinsiyet, dil, din, siyasal veya başka bir görüş, ulusal veya sosyal köken, mülkiyet, doğuş veya herhangi başka bir ayrım gözetmeksizin eşittir.
Hiç kimse kölelik veya kulluk altında bulundurulamaz, kölelik ve köle ticareti her türlü biçimde yasaktır.
Herkesin anayasa ya da yasayla tanınmış temel haklarını çiğneyen eylemlere karşı yetkili ulusal mahkemeler eliyle etkin bir yargı yoluna başvurma hakkı vardır.
Herkes, savunması için gerekli olan tüm güvencelerin tanındığı bir yargılama sonunda yasaya göre suçlu olduğu saptanmadıkça suçsuz sayılır.
Bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğarlar. Akıl ve vicdana sahiptirler. Birbirlerine karşı kardeşlik anlayışıyla davranmalıdırlar.
Herkes vicdan, dini inanç ve kanaat hürriyetine sahiptir.
Herkes yasa önünde eşittir ve ayrım gözetmeksizin yasaların korunmasından eşit olarak yararlanma hakkına sahiptir. Herkes bu bildirgeye aykırı her türlü ayrım gözetici işleme karşı ve böyle işlemler için yapılacağı her türlü kışkırtmalara karşı eşit koruma hakları vardır. Herkesin her nerede olursa olsun hukuksal kişiliğinin tanınması hakkı vardır.
Her yıl 10 Aralık günü Dünya İnsan Hakları Günü olarak kutlanmaktadır. Biz de STEM ile Tasarlıyorum eTwinning projesi olarak bugün bir kez daha haklarımızı öğrendik ve seslendirdik.